Hello. Evet, yine Ezgi Mola çizimi. Son zamanlarda adını çok duyduğumuz bir oyuncu. En son Masumlar Apartmanı'yla kendini duyurdu ama mükemmel bir oyuncu bence. Evet, buralarını yapmayı unutmuşum. Birazcık daha da eklenebilir. Daha da detaylanabilir. Çok uğraşmak istemedim. Dantel detayı sulu boyada gerçekten zordur. Böyle kalemle birazcık kıyafetine detaylar ekleyebilirsin. Çok fazla uğraşmadım. Bunun sonra devamını da getiririm. Evet, hadi başlayalım. Evet, az önce bütün resim de değişti. Bütün ortam da değişti. Çünkü resme ben aslında diğer evde başlamıştım. Bahçede çizim yapıyordum. Fakat eşyalarımın hepsini götüremediğim için bazı eşyalarım evde kalmış ve işte bunun içinde düzleştirmek için kullandığım defterim, ne bileyim, gölgeler, aman gölgeler diyorum. Son detaylar için kaşlar, kirpikler ya da saçlar gibi detaylar için kalemlerim gibi bazı şeyleri unutmuşum. O yüzden bir kısmına görüntü değişecek. Her zamanki gibi yine gözlerle başladım. Burun detayını yaparken kesinlikle net çizgiler kullanmıyorum. Gölgeye dönüştürülebilecek hafif hafif çizgiler kullandım. Ve bu çizgileri sonra gölgeyle birlikte destekleyeceğim. Şimdi şöyle, Ezgi Mola'nın ben ağzı kapalı, işte dişleri gözükmeyen fotoğrafını çok aradım. Lakin istediğim gibi bir şey bulamadım ve ben diş çizimlerini çok fazla beceremiyorum. Birazcık çalışmam gerekiyor. Oturur çalışırız. Fazladan vakit alıyor gibi düşünüyorum. Bu arada yüz hatları o kadar çok Türkan Şoray'ın hatlarına benziyor ki, özellikle göz yapısı olsun. Daha önce Türkan Şoray'la çizim yaptım. O yüzden çok benzetiyorum. Evet, arka planına geçtim. Arka planına ten rengi geçtim. Kağıt o kadar uçuyor ki rüzgardan. Kenarlarına önce taşlar koydum, sonra boyaları çıkartıp koymanın daha estetik duracağını düşündüm.
Gözlerinin rengi tam kahverengi değil, tam bal rengi değil. İkisinin arası renkli göz değil. Benim için çok kolaydı bu göz çalışması. Yani kahverengiyi direkt yapıştırıp geçtim. Altta birazcık açıklık ekledim ama ben galiba renkli göz çalışmayı daha çok seviyorum. Mesela Dobby'nin gözleriyle Burcu Biricik'in gözleri çok mükemmel çizimler oldu. Yani bu da tamam güzel ama renkli göz her zaman kendini gösteriyor. Keşke çekerken görüntünün nasıl olduğuna da baksaymışım. Çünkü güneş batıyor şu an ve görüntü çok kötü olmuş. Kırışıklıkları çok belli olmuş. En son düzleştirme yapıyorum ya, maalesef işte burada düzleştirmeyi de yapabilme imkanım yoktu. Bir de rüzgarda su çok çabuk kuruyor, boyanın suyu ve daha da bir kırış kırış oldu. Açık havada yapacaksanız gerçekten eşyalarınızı dikkatle seçin. Ne bileyim, çok fazla su bulundurun mesela. Yüz hatlarını net gösterebilecek gölgeler eklememiz gerekiyor. Burada ben gölgeyi yaptım. Ardından 3 tur daha gölge geçtim. Çünkü gölgeyle birlikte birleştirilmiş bir aslında allık da var. Ve tam böyle yanaklarını çıkartabilmek için bir miktar işte koyuluğa da ihtiyacım oldu. Kuruyor kuruyor dedik. Şu an kurumadı mesela. Rüzgar kesildi herhalde. Buradan böyle bakınca çok çirkin duruyor. Fakat en son düzelttikten sonra bence çok tatlı oldu. Saç detayına girmeden önce saçın arka planını yapıyorum. Saçın arka planını yaparken içerisindeki en açık renkle arka plan atıyorum. İşte en açık renk bu tonlardaydı. Birazcık kızıllık var galiba saçında. Çünkü ışığın vurmasıyla bu renge dönmüş.
Saçlarımız hep böyle rengarenk olsa ne kadar tatlı olur değil mi? Herkes birbirinden farklı. Evet, yine beyaz kalem detayı kullandım. Gözlerde mutlaka beyaz kalem detayı çok işe yarıyor. Ya bunun yerine normal beyaz sulu boya da kullanabilirsiniz ama incelik olarak çok işime yaradığı için bence kalem çok daha iyi. Fırçanıza güveniyorsanız kendiniz de çizebilirsiniz, hiç önemli değil. Bu gözlerdeki parıltılar için, saçlardaki parıltılar için. Şimdi saçlarda normalde arka plandan hemen sonra arka planın tamamen kurumasını bekleyip ben kalemle geçiyordum. Onun üstüne 2 kat daha boya geçiyordum. Şimdi tek tek fırçayla yapmaya çalışıyorum ve fırçayla gerçekten çok uğraştırıyor. Yaklaşık bir 2 saat sadece saçlarıyla uğraştım. Evet, gördüğünüz gibi hala daha saçlarla uğraşıyorum. Bir de mesela saç dümdüz bir saç değil, hafif dalgalı bir saç. Ki dalgalı saç çalışmak bence daha kolay. Bilmiyorum ne diyeceksiniz. Evet, saçın üstüne hemen tekrar geçeceğim ama az çok belli olmaya başladı. Bir de ton ton oldu. Sadece simsiyah olmadı. Bu arada Ezgi Mola'nın en son oynadığı oyun Alice müzikali. Gerçekten izlemeyi çok istiyorum ama sadece İstanbul'da olması birazcık zor. Bir de İstanbul'da aynı zamanda biletler full satıyor galiba. Çok hızlı tükeniyormuş. Yani keşke onun bir sinema versiyonu yapsalar. Sinema versiyonu değil de hani tek kişilik dev kadro gibi bir tiyatro versiyonunu kameraya çekseler. Aynı sinema versiyonunda izlediğimiz gibi izleme şansımız olsa. Bir platforma sunsalar ne kadar tatlı olur. Çünkü izlemeyi en çok istediğim tiyatro oyunlarından birisi ki pandemiden önce ben çok fazla tiyatroya gidiyordum. İşte en azından haftada bir tiyatro geliyordu ve mümkün olduğunca gitmeye çalışıyordum. Maalesef İstanbul'da olmadığım için böyle bir şansım, Alice'e gitme şansım olmuyordu. O yüzden keşke ya turne turne olayları olsa ya da bir işte sinemaya döndürme olayı olsa. Bence çok tatlı olur. <laughs> Ya da birbirini İstanbul'a götürüp de oyunu izletsin. Tabii önce pandeminin bitip de tiyatroların açılması gerekiyor. İnşallah bu yıl açılır.
Evet, artık bütün detayları, tabii bütün detayları dediğim kalem detayları haricinde bitti. Kurumaya bırakıyorum. Ve bayağı bir uzun süre kuruyacak bu şekilde. Ya zaten rüzgar da var. Çok da şey değil. Aşırı uzun süre beklememiz gerekmiyor. Normalde evde olsa ben bunu 2 saat falan bekliyorum ki tam anlamıyla kurusun. Rüzgardayken öyle olmadı. Bir 40-45 dakika falan bekledim. Zaten o kadar rüzgar ki uçmaya başladı. Kaç kere koydum. Evet, imzayı normalde ben en son atarım. Ama şu an mecburen atmak zorunda kalıyorum. Çünkü bitmediğinin farkındayım. Ama yine de burada bulunsun. Evet, gördüğünüz gibi ekran değişti. Ekranın değişmesiyle ışık ne kadar değişiyor farkında mısınız? Evet, kalem detayları da eklendikten sonraki son görüntüsü bu şekilde. Bir şeyler eksik gibi geldi. Tam karar veremedim. Siz de söyleyebilirsiniz. Neyse. Buradan çizim videolarına, buradan minyatür videolarına, buradan da mutfak videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan mutlaka abone olmalısınız. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Aşağılara yorum da yapabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.